Evet arkadaşlar, burası ters yön. Her gün uyarmaktan yorulduk, sıkıldık, bıktık. Geri dönün lütfen. Ters yönden geliyorsun, geri dönelim.
Plakalarını al.
Tamam, 4993. Yayaya neden yol vermiyorsun? Aşağıda düzlükte bekle. Tamam, hatalı park etmiş araç sürücüleri. Sizin yüzünüzden yol iki şerit olarak akmıyor. Araçlarınızı buradan kaldırın. Plakalarınıza tek tek ceza işlemi uygulanıyor. Hatalı park etmiş araç sahipleri.
Şu rezilliğe bak ya.
Abi helal olsun. Vallahi helal olsun.
Vallahi şu rezilliğe bak ya.
Park etmiş araç sahipleri. Aracınızı sağ şerit üzerinden alın. İki şeritli yolu tek şeride düşürmüşsünüz. Plakalarınıza ceza işlem uygulanıyor. Ne el kolu yapıyorsun? Yolunun hakkı, neyin el kolu yapıyorsun ona?
Sen el kolu yapmıyorum.
Ne yapıyorsun görüyorum işte.
Yol verse ne olur?
Ya vermek zorunda mı? Sen yol vereceksin.
Ama çıkarmışım.
Sen yol vereceksin. Bu kadar basit. Aradan çıkıyorsun. Sen yol vereceksin.
Tamam, biraz seri. Bu şekilde yolda inmiyoruz. Sağa yanaşıyoruz. Hatalı park etmiş araç sürücüleri. Araçlarınızı bulunduğu yerden kaldırın. Tamam Ford, o şekilde yolcu indirme. Sağa doğru yanaş, yolcunu öyle indir.
Sağ kapıdan iniyorsunuz. Sol kapıdan inilmez. Birisi gelir hızlıca alır altına sizi.
Tamam Toyota, o kadar yer içinden geliyorsun, yaya yoluna bırakıyorsun aracını. Az ileriye bırak. Hareket et. 6947 Ford, yaya yolundan kaldır aracını. Nissan Qashqai, kaldır aracını yaya yolundan. Tamam, 388 Citroen C4. Senin yüzünden araçlar çıkış yapamaz. Citroen C4. Aracını kaldır buradan.
Biraz hızlı Tosunum. Hızlı, bura İstanbul, seni ezerler vallahi.